Ay inanmıyorum. Ay bu ne? Eve de gelmişler. Bizim eve girmemizi istemiyorlar. Hadi gidelim buradan, kaçın. Skuterlara. Hemen skuterlara koşun. Bakalım. <laughs> Elif önden gidiyor. Evet tamam. Yorulduk mu? Hadi biraz da salıncakta sallanalım bakalım. Hadi Elif'ciğim gel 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 salıncağa gidelim. Ne oldu? Ne oldu kumsal? Ne var orada? Hii, İnanmıyorum. Maskeliler gelmiş. Kumsal, Elif ne yapacağız? Hii, korkunç. Gelin buradan gidelim. Bunların burada ne işi var ya? Siz niye geldiniz buraya ya maskeliler? Gidin buradan. Gelin çocuklar, ne yapalım? Gelin gelin. Eve girelim Elif. Gel gel evimize girelim. Gelin. Hadi gelin. Hadi evimize girelim hemen. Evimize saklanalım. Hadi koşun. Ne oldu? Ay inanmıyorum. Ay bu ne? Eve de gelmişler. Bizim eve girmemizi istemiyorlar. Hadi gidelim buradan, kaçın. Skuterlara. Hemen skuterlara koşun. Hadi kızlar skuterlarımızı atlayıp kaçalım buradan. İnanmıyorum. Ne oldu? Ne oldu kızlar? Hii, Kumsal buraya gel. Çabuk çabuk buraya gel. İnanmıyorum ya. Skuterlarımıza da gelmişler. Ne yapacağız kızlar ya? Ne yapmamız lazım? Evimize gidelim ama orada da varlar. Hayır hayır Elif buraya gel. Bir çözüm bulmamız lazım. Ne yapmamız lazım ya? Düşünelim. Nasıl kurtulabiliriz onlardan? Hadi düşünün kızlar. Düşünün, ne yapalım ne yapalım ne yapalım? Alıp onları atalım mı? Elif atalım mı onları? Evet hadi siz burada bekleyin, tamam mı? Hiç korkmayın. Durun durun durun. Ben şimdi bunları alıp atacağım, tamam mı? Siz bekleyin orada, hiç korkmayın. Ay siz niye geldiniz ya? Bırakın bizim peşimizi ya. Gel buraya. Seni şuraya atacağım. Git buradan. İstemiyoruz seni ya. Ay Hello Neighbor'a bak ya. Ay gel buraya. Seni de istemiyoruz. Git buradan. Ay hiç korkmayın kızlar, tamam mı? İki tane kaldı. Palyaço ve bonus kafa kaldı. Ben şimdi onları da... Ay iğrenç seni. Git buradan ya. İstemiyoruz seni. Ay onları evet çöpe atacağız, tamam mı? Palyaçoyu da alalım. Sen de git buradan. Evet işte kızlar, kurtulduk onlardan. Onları çöpe atacağız, tamam mı? Hadi görüşürüz o zaman. Hadi bay bay.
Bir fikrin geldi. Acaba ne var? Ben çok merak ettim ya bu kutunun içinde. Ne olabilir acaba? Ne olabilir acaba? Ay ne var acaba bu kutunun içinde? Ben çok merak ettim. Ay sürpriz mi var acaba? Kim gönderdi bu kutuyu ya? Bu kutu bizim evimizde yoktu. Bu kutu nereden geldi acaba? Acaba içinde ne var? Hii, yoksa sürpriz bir şeyler mi var? Merak ediyor musunuz?
Merak ediyor musunuz? O zaman 3 deyince açacağız, tamam mı? Durun, bekleyin şimdi, bekleyin. 1, 2, 3, açın bakalım. Aa, Mr. Bean çıktı içinden. Mr. Bean çıktı içinden. Ay bakar mısınız? Dans ediyor Mr. Bean. Elif bu nereden gelmiş ya? Ya ben buradaydım sabahtan beri. Sizi bekliyorum kızlar. Niye açmadınız beni ya? Çok canım sıkıldı benim ya. Mr. Bean sen nereden girdin o kutunun içine? Ya ben buradaydım zaten, kızların açmasını bekliyordum. Ay Elif bakar mısınız ya? Nasıl dans ediyor? Elif bak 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 nasıl dans ediyor. Evet çok tatlı anneciğim. Ya baksanıza. Ay ona eşlik etmenizi istiyor galiba. Evet kızlar hadi bana eşlik edin ya, beraber oynayalım. Hadi kalkın. Kalkın bakalım, hadi beraber dans edelim. Hadi. Elif hadi sen de. Evet. Ay bakın kızlar nasıl dans ediyor. Bak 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 ayaklarına bakın, ayaklarına. <laughs> Evet. <laughs> Mr. Bean ne yapıyorsun ya? Bu dansları nereden öğrendin sen? Ay ben çok severim dans etmeyi ya. Evet kızlar, evet böyle devam edin. Benim gibi dans edin. Ay kızlar ne yapıyorsunuz ya? Siz de dans ediyorsunuz Mr. Bean'le beraber. Ay. Evet. Ay Elif çekil çekil, birazcık kenara çekil anneciğim. Mr. Bean ezeceksin şimdi. Baksana ya nasıl dans ediyor Elif. Baksana anneciğim ya. Bak kızlar da sana ayak uyduruyor Mr. Bean. Evet hadi bakalım. Evet haydi dans edin benimle. Evet hadi bakalım. Şimdi Mr. Bean kaç saattir bizimle beraber dans ediyor. Yorulmuştur bence. Elif, Kumsal hadi bakalım artık Mr. Bean sana bay bay, gitme zamanın geldi, tamam mı? Ya ben hemen gitmek istemiyorum ya, beni göndermeyin ya. Hayır girmek istemiyorum. Hayır kızlar artık gitmesi lazım. Hadi kutunun kapağını kapatın. Yavaş yavaş gitsin artık bizim. Hayır bırakın, gitmek istemiyorum. Bırakın imdat. Bırakın beni. Kızlar gitti ama çok güzel eğlendik değil mi Mr. Bean'le? Evet.
Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz bakalım? Size bugün bir sürprizim var. Biliyor musunuz? Bugün Maşa'nın doğum günü. Koca ayı biliyor musun? Evet ben biliyorum ve ona sürprizimi aldım. Niloya sen biliyor musun bugün Maşa'nın doğum günü? Onun için bir doğum günü pastası aldım. Ona pasta üfleyeceğiz, tamam mı birazdan? Evet, evet çok heyecanlıyım. Ben de biliyorum ve ben de kendi hediyemi aldım. Evet çocuklar, hazırsak pastamızı getiriyorum ve Maşa'yı çağıralım. Tamam mı? Mumlarını üflesin. Evet evet çağıralım, çok heyecanlı. Hadi bakalım Niloya seslen, Maşa'ya da gelsin. Maşa, Maşa gelir misin? Geldim Niloya, geldim. Ne oldu? Neden hepiniz toplandınız böyle? Bir şey mi var?
Evet Maşacığım, bugün senin doğum günün ve biz sana bir sürpriz yaptık. Bir tane pasta aldık, mum üfleyeceksin ve arkadaşların da sana kendi aralarında hediye almışlar. Ay çok sevindim. Ben unuttunuz sanmıştım. Evet, bugün benim doğum günüm ve çok mutluyum. Ay çok sevindim arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Evet Maşacığım, bekle, ben de şimdi pastanı getiriyorum, tamam mı? Evet Maşacığım, pastan geldi. Hadi bakalım üfle pastanı, daha sonra hediyelerini alalım, tamam mı? Ay çok mutlu oldum. Hemen dileğimi dileyim, üfleyeyim mumları. Ne dilesem acaba? Evet, dileğimi diledim, üflüyorum şimdi. Hadi bakalım. Evet, iyi ki doğdun Maşacığım. Çok tebrik ediyorum seni. Evet arkadaşlar, şimdi Maşa'ya doğum günü hediyelerinizi verebilirsiniz. Hadi bakalım Niloya, sen ne aldın? Hemen ben geliyorum. Hediyemi alıp geliyorum. Bekle bakalım Maşacığım. Evet Maşacığım, benim hediyem bu kocaman Toy Box sürpriz kutusu. Niloyacığım çok teşekkür ediyorum. Ay çok mutlu ettin beni. Kocaman bir Toy Box kutusu bu. Acaba neler var içerisinde, çok merak ettim. Evet, şimdi sıra Baykuş Kız'da. Hadi bakalım Baykuş Kız, sen de hediyeni getir. Evet, benim hediyem de kendim gibi kırmızı bir metre sakız aldım ben sana Maşacığım. Ay çok teşekkür ediyorum Baykuş Kız. Çok seviyorum zaten böyle metre sakızları. Çok teşekkür ediyorum tekrar sana. Doğum günün kutlu olsun tekrardan. Teşekkür ediyorum. Hadi bakalım. Şimdi kertenkele çocuk, sen hediyeni getir. Evet Maşacığım, bu da benim hediyem. Sana böyle emojili bir çikolata almıştım ben. İnşallah beğenirsin. Ay çok teşekkür ediyorum kertenkele çocuk. Çok sevindim. Çok teşekkür ediyorum hediyen için. Rica ederim. Tekrar doğum günün kutlu olsun. Evet, hadi bakalım Tospik'cim, sen de hediyeni getir. Evet Maşacığım, benim hediyem Ozmo sürpriz çikolata. İnşallah beğenirsin. Ay çok teşekkür ediyorum Tospik'cim. Çok severim Ozmo çikolatayı ben zaten. Çok teşekkürler tekrar. Rica ederim, ne demek. Tekrar doğum günü kutlu olsun. Evet Maşacığım, hediyelerimizi de verdiğimize göre doğum günün tekrar kutlu olsun, tamam mı? Hadi bakalım çocuklar, görüşürüz.
Ne kadar sıkıcı bir gün bugün ya. Elif ablam da yok zaten ortalıklarda. Ege abi de okulda. Ben ne yapacağım ya, çok sıkılıyorum. Hah, hazır Ege abi de yokken Ege abinin bilgisayarını kurcalayayım bari azıcık. Bir bakayım neler varmış. Oyun mu oynasam acaba? Bakayım.
Roblox mu oynayayım ya? Minecraft mı oynayayım? Ay yapamam ben onları şimdi. Ne yapsam ne yapsam çok sıkılıyorum. Ah, o ne? Ay meyveli yoğurtlar. Çok severim meyveli yoğurtları. Elif ablam da ortalıklarda yokken ben şunlardan bir tanesini yiyeyim ya. Şimdi o gelirse bana yedirmez çünkü. O da çok seviyor bunu. Ben hemen bir tanesini alıp şu örümcek adamlıyı alıp yiyeceğim ben. Hı, şu örümcek adamlıyı hemen şuracıkta yiyeyim ben. Elif ablam da yok. Ay çok heyecanlandım ya. Çok seviyorum bu meyveli yoğurtları. Elif ablam olsa bana yedirmezdi bunları. Hep kendisi yemek isterdi. Şunu hemen açayım ben. Ay açamıyorum da ya. Ay yardım edin bana. Ay kimse de yok ya. Bana kim yardım edecek? Kendi kendime açmaya çalışacağım. Ay açamıyorum. Heh, açtım işte. Ay şöyle yiyeyim ben bunlardan. Ay çok seviyorum. Ay ay ne oldu be? Ay çok geldi, birden geldi. Ay her yerim battı. Ay olsun batsın ya. Bana ne bana ne, hazır kimse yokken yiyeyim. Ay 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 burnuma da geldi. Ay akıyor akıyor akıyor. Ne yapacağız ya? Ay her yerim yoğurt oldu ya. Ne yapacağız ya? Ay çok güzel ama ya tadı baksana. Çilekli çilekli. Ay harika. Yum, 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 yum. Ay her yerim. Ay gözüme de geldi. Ay ne yapacağız ya? Her yerim battı. İmdat, kimse yok mu? Bana yardım edin. Elif abla, Elif abla bana yardım et ya. Ay gözüme geldi. <laughs> Gözüm acıyor ya. Ay ne yapacağım? Ne yapacağım ben? Ay her yerim battı ya. Elif abla neredesin? Elif abla bana yardım et. Elif abla neredesin ya? Of. Elif ablacığım yardım et bana. Hah, geliyor. Elif ablam geliyor. Elif abla. Elif abla. Elif abla gel buraya, yardım et bana ya. Elif abla nereye gidiyorsun? Elif ablacığım elimi yüzümü bir siler misin? Elif ablacığım. Elif abla. Elif abla lütfen gelir. Ne oldu? Ya yerim danone oldu. Gelir misin yanıma?
Ne oldu?
Ya baksana benim elimi yüzümü bir siler misin Elif abla ya? Baksana ya. Ay şurada peçete var. Al şu peçeteyi. Evet sil. Oh sil Elif ablacığım sil. Gözüme de geldi. Gözüme de sil. Evet. Ay Elif abla nefes alamıyorum. Elif abla. Elif abla. Ay ay gözüme Elif abla çek. Nefes alamıyorum ya. İmdat. Elif abla ne yapıyorsun? Nefes alamıyorum. Elif abla. Çek. Hayır hayır çek. Tamam tamam Elif abla temiz oldum ben. Ay çok teşekkür ederim Elif ablacığım. Ben senden gizli gizli bu hüperi yemiştim ama keşke yemeseydim.
Onu yeme.
Tamam. Ay bu benim olsun o zaman. Bak orada bir tane daha var. O da senin olsun tamam mı? O da bak Elsa'lı galiba. Tamam mı? O senin olsun. Bu da benim olsun.
Elsa.
Tamam mı Elif ablacığım? İyi hadi afiyet olsun bize o zaman. Bir daha Elif ablam olmadan hiçbir şey yapmayacağım ben.